O anamızın amına koyayım. Yeah bro, it's okay. Of. Al bana güven. Short. Orospu çocuğu buraya gelmiş. Ama vakit. Allah sikeyim. Biri side. Side kanka, biri önünde. Helal. Ananı sikeyim. Smoke çıkmış galiba. Short vardı bir tane. Short plus short.
Anan Ananın amına.
More bro.
Ya sikerim ananı ya.
Helal baba, nice. Hop delirdi. Side one.
Bak. <laughs> Delirdi delirdi.
Trust you kanka, trust me.
Arda çöp müsün la?
Hepsi var baba. Maybe boiler guys, careful.
Bak bak.
Oh, nice.
Çöp.
Helal.
Tabi help la ma. Ana. Amına kodum topu. Aynen aynen. Bayağı iyi.
Bro, nice.
Aynen aynen.
Helal. Attım kanka, delirdi. Ben de attım, delirdi.
Şu iki Apo. Bir tane daha. Baksana orası.
Vuralım onu ya. Anlasam. Helal baba. Short da var. Helal. One B now. Kanka bir B, bir B var herhalde.
İki tane geldi.
One drop.
Ne vuruyor? Ya sizin oyun. Bir tane daha gitti. Bir tane, bir tane daha gitti.
Oo. Attım kanka, kör olma.
Ah!
Go be guys, nice bubble shot.
<laughs> Delirdi vallahi.
Oo helal.
Ya bak akılsız gaming.
Nasıl yakıştırıyor? Delirdi, yine girdi, yine girdi, yine.
<laughs> Kobe de bir de. <laughs> Çıktı çıktı.
Hop. Patlatıyor patlatıyor beni patlatıyor. Bak bak nasıl patlatıyor. Of gel gel yapma.
Yapma yapma. Burada patlasın.
Ne şapeksin sen?
Şapka sana bir kere. <laughs>
Geldi geldi oha. <laughs> Şapex geldi lan. Ananı sikeyim ne oluyor? Nasıl denk geldi ama harbiden.
Gerizekalı.
Sikon anayı. Geliyorum.
Gittim.
Hop akılsız.
Öldü öldü biri öldü. Ananı sikeyim tüh. Aha!
Delirdi.
Helal oğlum be. Ölsün bekle ölsün ölsün.
Dur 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 dur.
Aha! Ah be. Lan!
Dur bakayım.
Verir bu biliyor musun? Verir.
Çöp.
Ver. <laughs> Ben aşağı gittim direkt ya. Nasıl aldım ya? Helal lan ne yaptın?
Attım attım delirdi.
Beyler ben bir nefes alıp geliyorum.
Vah. Bunu kısa atladı. Kısa atladı. Güven. Mi diyeyim?
Hop lak bastık. Delirdi.
<laughs> Nasıl oldu?
Helal lan.
<laughs> Duracaksın şöyle.
Yatıracağım burada yatıracağım. <clears throat>
Dokunabilsem o adam işte rahat dönüyor ya öyle.
Aklımın ucunda birileri var, bana birileri git, bana birileri git diyor, birileri kal. Gel limanıma gemileri yak ben.
Gitgide trajedi olmuş rotası. Aynadaki değişti başrol ama hepsi aynı film. İlde her gün tatil değil günüm katil. Üzgünüm sahiden, senden değil kendimden geçtim. Yoktun artık. Prolar bilir bu işler sanki bird. Gerçek arkadaşlar toplasan üç dört sayıları.
Nasibimi aldım tüm yeminlerden. Deneyelim diyorsun, olur mu yeniden? Ruhumu okşuyor.
Yok bir anlamı yok keyif değil. Bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamın yok diyeyim Öyle durduk yere gözlerim falan da dolmasın. Yolun açık olsun yeter ki benimle olmasın.
Orospu çocuğuna soruyor.
Parayı bir vurdum şu an.
Şu an boşluğa vurdum. Bak veriyorum defa.
Abi ne seni çağır.
Ne oldu la? Ben siz beni çağırdı sanıyorum.
Ya kanka.
Kırma. Oh!
Ya kanka hop delirdi vallahi.
Ananı sikeyim.
Yanlışlıkla attım vallahi. Attım ben ya orada.
Yapamıyorum.
Deniz oradan atman lazım buraya.
Ermeni bana toksik gelecek.
Attım birini.
Helal baba çöp bir öldü.
Tamam ben birini attım.
Uh, delirme sesi geldi ama. Delirdi.
Geliyorum geliyorum. Violeni almamız lazım Deniz. Hadi siktir.
Ananı sikeyim. Gel baba.
Aha.
Oo delirdi. Ananı sikeyim delirdi vallahi.
En büyük asker bizim asker.
Kanka o kötü oldu biliyor musun? Hop baba enti ya.
Oo. <laughs> Açıyor şu an her şey var yok. Go go.
Enti helal baba nice.
Attım bir çöpü.
Geldim lotaya.
Oğlum seni itiyorum nasıl geçiyor ya?
Bu lotayı arkadan ittirmeye gideceğim. At engelle, at engelle.
Gelme gelme.
Çok iyi H P alıyor.
Aa vuran mı bir şeyler Cem?
Al baba.
Ananı sikeyim delirdi.
Daha ne yapıyor? Geliyorum.
Çok iyi.
Ananı sikeyim oha.
Sana.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım.
<laughs> Geliyor.
Ben
Hop hadi. Şöyle kaçalım, arkada vursun akılsıza.
atla atla helal.
<laughs> Geri gelsen Apo.
Dur baba geliyor.
Adam aşağı atlayacak.
Gel gel. Tam tam yan durdurdum gel. <laughs> Tam ağzına layık. <laughs> Ananı sikeyim.
Ananı
<laughs> Yavaş.
Git geri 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 Deniz geril.
Geri değil.
Geril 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 geril.
Gel gel. Ama iyi geril. Her şeye basacaksın tamam mı?
Evet evet.
Allah.
Vur vur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vur vur vur. Delirdi. Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Geri çıktı. O kadar iyi vurdu ki Deniz.
Oha.
Feci delirdi.
Midem bulandı vallahi midem bulanıyor.
Vur baba çatlat orospu çöpü.
Gören.
Çatlatacak burayı feci.
Cem tut bakayım.
Çatlat baba çatlat çatlat.
Orospu çocuğunu.
Delirdi. Delirme seslerini duyan var mı?
Cem onu tut bakayım.
Geliyormuş gibi yapacağım dik popaya hop şöyle aynen.
<laughs>
Portu açalım ya.
Bas üçten bas üçten bas üçten. Oğlum sevgilim kır kalbimi.
Oy.
Attım birine. No no no.
O yapacağım baba. İnşallah.
Var baba. <laughs> Delirdi.
Geldik baba.
Feci delirdi.
Çok iyi.
Vallahi delirdi.
Y T C. Geldin mi? <laughs> Ananı sikeyim.
Amına kodumun çocuğu seni.
Oha ölüm.
<laughs> Apo.
Tuttum baba çöpü hop saldım sana. <laughs>
Delirdi.
Delirdi.
Vallahi ben bir vurayım uçsun ana.
Delirdi. Alacağım alacağım dur.
Oha Deniz zaten süpürdü amına koyayım. Sen de aldın.
Hop baba aldık ya Allah. Sal bana arkasını Deniz.
Ananı sikeyim ah lan.
Gel vur.
Ananı sikeyim. Vurdu vurdu.
Delir delirdi.
Helal lan.
<laughs> Allah delirdi.
<laughs>
Kanka. Ananı sikeyim. Oha.
Orospu evladı çöp.
O it ne amına koyayım.
Hitler. Adolf Hitler mi?
Hitte bak delirdi gördün mü kanka. Anormal hit attın harbi.
Hitler.
Evladı.
Ananı sikeyim.
Ben Discord'da başka nedenlerden dolayı.
Bu ne ya? Nasıl tutuyor lan?
Lota'ya tutuyorum Lota'yı da.
Oğlum bu nasıl tutuyor kanka?
İtiyor beni.
Ne koyayım.
Ah ya. Bu eli bir alsanız var ya çok tatlı olur kanka. Ananı sikeyim.
<laughs> Attım bir çöpü.
Oh. Deniz. Hop delirdi.
<laughs> Vallahi delirdi. Ya ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya? Hop fake.
Oy. Aa çıkarım lan.
Baba. Hop.
<laughs> Çıkacağım çıkacağım dur dur.
Attık attık. Baba seni ittim.
Helal lan sana. Vallahi çok lan.
Delirdi. Oha.
Helal bravo.
Oha.
Oha nereden sektin lan?
<laughs> Sekli şeye takıldı, direğe takıldı.
Ay aman. Ben de gözükmüyordu.
Direk vardı ha. Direk vardı. Neyse şey yapalım. Go.